Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Skibidi Toilet oynayacağız. Ee, Skibidi Toilet'te ne, ne yapacağız? Bilmiyorum ben ne yapacağız. Öylesine dalgalar yapıyoruz. E bu arada arkadaşlar bu oyunun bir seri olmasını istiyorsanız e, aşağıdan bir beş like gelirse yeni video gelir. beş like, sadece beş like. Lütfen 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 beş like. Küçük görmeyin. Ayrıca size bir şey söylemek, yani video artık daha yavaş gelebilir. Çünkü bayağı işim oluyor. Yani bayağı işim oluyor okuldan. Okuldan bayağı bir işim oluyor. Yani işte öyle öyle. O yüzden e, şey çok da hızlı video gelmeyecek. Yani bir ayda belki bir ayda bir bile gelebilir yani mesela. Evet arkadaşlar, size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu aralar izlenmelerimiz düştüğü için ben yani kanalı devam ettirmeyi düşünmüyorum yani. Kanalı devam ettiremem belki. Belki silebilirim. Ama silmek istemiyorum ben. Yani like atıp abone olursanız sevineceğim. Lütfen like atın, abone olun, beni sevin. O kadar. Yani bayağı işim oluyor. Ödevler, okulu falan. Ama yani böyle devam edecekse, böyle gidecekse ben kanalı kapatıyorum, haberiniz olsun. Arkadaşlarım var o kadar. Yani kanalı kapatabilirim belki. Ama ben sizi sevdiğim için kanalı kapatmak istemiyorum. Lütfen aşağıdan bir like atın. Like. Ben şöyle öldüreyim. Arkadaşlar yalnız ben bu oyunda çok güzelim ya. Arkadaşlar bu oyunu oynayanlar varsa yorumlarda kendini belir, belirlesin yani. Kendini şey yapsın. Belli etsin. Hadi. Ben yani videolar çok zaman alıyor. Böyle editlemeler falan. Aslında çok da editlemiyorum ya. Bu videoyu kırk sekizinci kere deniyorum buralara gelmek için. Yani bu dalgalara gelmek için ben bu videoyu kırk sekizinci kere deniyorum arkadaşlar. Yani dokuzuncu dalgaya gelmek kolay sanıyorsanız yanılıyorsunuz.
Ben belki belki on üçüncü on ikinci dalgaya kadar gidebiliriz. Zaten arkadaşlar yani beşinci dalgaya gelmek bu oyunda başarı zaten. Ha bu arada oyun, e, oyunu oynayan arkadaşlarımız varsa da kendini belli etsin. Arkadaşlar ya da ben yani çok da düşünmüyorum ama Secret üç videosu gelemedi. Zaten çok daha iyi geçti. Artık gelmeyecekti. Kesin oldu. Yani artık bilmiyorum, ne bileyim. Size yani YouTube'dan Roblox'tan sıkıldıysanız, YouTube'dan sıkıldıysanız, yani tüm oyunlardan sıkıl artık ne yapacağınızı düşünmeyeceksiniz. Size kanal önerebilirim. Gidin o kanalları da izleyebilirsiniz. Ben de izleyebilirsiniz eğleniyorsanız. Yani zaten hasta hasta video çekiyorum. İşte bu kadar arkadaşlar. Benim de derdim bu. Benim derdim bu. Yani ne yapacağımı bilmiyorum. Yani bayağı yorgunum zaten. Hayır yani ben hayattan çok sıkıldım ya. Çok sıkıldım be. Çok sıkıldım arkadaşlar. Tek siz varsınız yani. Oyun oynuyorum. Siz de izliyorsunuz, beğeniyorsunuz. Beğeniyorsunuz, beğeniyorsunuz mu bilmiyorum. Siz izliyorsunuz, beğeniyorsunuz. Ben de size oyun oynayarak video atmaya çalışıyorum. Ya bu arada arkadaşlar size çok haberdar olamayacağım. Yan kanallara da gidip onlara da destek olabilirsiniz. Ee, bir tane kanal var benim işte öyle arkadaşlar. O kanal adını unuttum. Adını unuttum. Onun gibi olmak istiyorum ben. Çok istiyorum. Bayağı istiyorum. Arkadaşlar bu arada bizim amacımız yirmi üç bin tuvalete ulaşmak. Ve de dalga on beşe kadar gelmek. Ölmedi ya. Tutturamam. Çok uykum geldi ya.
Şu an kanala ben arkadaşlar yani ben kanala sahip çıkamıyorum artık yani. Eskiden arkadaşlarım vardı, ne güzel video çekecek arkadaşım kalmadı. En az yani en fazla iki kişiyle video çekebiliyorum artık. Artık arkadaşlarımın olmasını istiyorum ben. Artık arkadaşlarımın olmasını istiyorum vallahi, ne diyeyim. Ve de arkadaşlar şey videosu da gelebilir belki ya. Eğer düşünebilirsem yani ayarlayabilirsem belki şey videosu da gelebilir. Yani Adopt Me yani Adopt Me'den çok ilgilenmiyorum da ayarlayabilirsem Adopt Me videosu atacağım. Hem de bir tane arkadaşımla tabii. İnşallah. Neyse hadi sizi seviyorum arkadaşlar. Ben gidiyorum. Bay bay.